Herkese merhaba. Yine Viera'da bir ev turuyla karşınızdayım. Yeni yapılmakta olan bir mahalledeyiz yine. Ve şu evi size gezdireceğim. Şimdi şu ana kapıdan hemen girişimizi yapalım. Evet, bir diğer evimize girdik. Şimdi girişte önce sağda bir koridor var. Sol tarafta bir e, yemek alanı var. Yemek alanında e, kocaman bir sekiz kişilik masa koymuşlar. Bu masa da e, açılabilir masa koymuşlar tabii buraya. İsterseniz altı kişilik de yapabilirsiniz günlük zamanda. Yukarıya şöyle güzel bir avize koymuşlar. E, buranın mutfağa girişi var tabii ki doğal olarak ve o güzel bir şey. Girişte şöyle bir e, dolap koymuşlar. Şimdi önce şuradan hemen mutfağa gireyim ben. Sonra size göstereyim. Yemek alanında bir adet pencere var. Aydınlık görünüyor. Çok fena değil. Ama günlük kullanım için mesela e, masa bu kadar büyük olmasına gerek yok. Eğer çok kalabalık bir aile değilseniz. Dolayısıyla küçük olarak da masayı kullanırsanız biraz daha en azından sağından solundan daha rahatlıkla dolaşabileceğiniz, geçebileceğiniz alanınız olur. Şimdi mutfağa gelelim. Mutfağımız da yine açık mutfak. Fakat bu sefer ada yok. L şeklinde tezgahı. Ee, yine tezgah çok güzel, e, beyaz açık renk. Dolapları da birazcık böyle gri tonlarında. Daha farklı olmuş yani. Normalde hep beyaz e, dolap görmeye alışığız. Bu sefer biraz açık gri tonlarında bir dolap koymuşlar. Yine doğal gaz, elektrikli değil ocağı. Fırının yalnız e, tuşlarının burada olması bence iyi değil yani benim açımdan. Çocuklu aileler için özellikle hoş değil. E, Allah korusun yani tehlikeli olabilir. Böyle bir ocak. Yukarıda da mikrodalga var. E, L şeklinde demiştim tezgah için. Bulaşık makinesini buraya koymuşlar. Şöyle bir e, lavabosu var. Şöyle bu e, şeyi de musluğu da böyle bakır rengi gibi koymuşlar. Tutma yerleri de dolapların bu arada şöyle biraz bakır rengi gibi, bununla uyumlu olsun diye öyle koymuşlar herhalde. İki tane lamba sallanıyor tepeden. Burada mutfağı şu, şey buzdolabını şuraya koymuşlar. Burası da kiler. Kiler şöyle L şeklinde ve raflı, her zamanki gibi beş altı kat eşya koyabiliyorsunuz. Şimdi e, mutfaktan şöyle gelelim.
Burada salon, bir L koltuk koymuşlar. Yerler bu arada taş ve parke görünümlü taş. Biraz daha e, biraz koyu renk. E, yani sevenler olabilir. E, bu arada şu mutfağın, tezgahın devamına, e, lavabonun arkasına uzun yüksek sandalyeler koymuşlar. Yine günlük yemek yemek isterseniz diye. Salonda da işte televizyon, altında bir dolap, L şeklinde bir koltuk, bir ortaya sehpa konmuş. Şu tarafa bir e, dolap, daha doğrusu masa gibi bir şey konmuş. Burada daha böyle ofis gibi, işte belki televizyona karşı bilgisayar açıp çalışmak isterseniz diye herhalde. Bana birazcık geniş geldi bu. Biraz daha ince uzun e, olabilirdi diye düşündüm. E, ihtiyacı olanlar için tabii ki, bilemiyorum. Şu taraftan e, dışarı çıkabiliyorsunuz bahçeye. Onu da göstereyim hemen. Şöyle çıktık. Buranın bahçesi de böyle. Bir tane buraya yemek masası konmuş. Bir tane de şuraya oturma alanı gibi bir şey yapılmış. Şurada bir kapısı var. Bir de şu tarafta bir kapısı var. Şimdi biz içeri girelim. Evet, salona tekrar geldik. Salondan girmiştik zaten. Evet, şimdi ilk giriş kapısı şurasıydı. Şöyle geldik ve şu an salondayız. Ee, şeyi göstereyim size. Ebeveyn odasını göstereyim önce. Şurada ebeveyn odasına giriş yapıyoruz. Ebeveyn odasının büyüklüğü gayet iyi. King size bir yatak koymuşlar. Ve e, camları çok güzel. Bayağı bir etkilendim camlarından. Çok geniş camlar. Ve e, renk tonları da çok güzel olmuş. Açık renk tonlar kullanılmış. Hem halıda hem e, duvarlarda. Sadece tek duvara şöyle bir desen yapmışlar farklı olsun diye. Ki e, çok güzel olmuş bence. Ve perde olarak da çok açık mavi tonu kullanılmış. Bu arada bu perde böyle süs perdesi. Sadece sağda ve solda kapanmıyor. Tabii siz arzu ederseniz farklı bir tül ya da e, güneşlik koyabilirsiniz. E, ama renkleri dediğim gibi çok güzel olmuş. Bir tane koltuk koymuşlar ve çekmeceli bir dolap var. Ebeveyn banyosu bu şeyi odası bu şekilde. Ebeveyn banyosuna da girecek olursak Bu şekilde ebeveyn banyosu. Bir burada el yıkama yeri var. Araya küvet koymuşlar. Bir de burada bir el yıkama yeri var. Bu evde şöyle bir farklılık var. Giyinme odası, kıyafet odası e, banyonun içerisinde. Dolayısıyla e, bu hani ne kadar tercih edeceğiniz bir şey olur bilmiyorum. Ben çok sevmiyorum. Yani biri banyo yaparken diğeri e, kıyafet giyemiyor gibi oluyor çünkü. Bir de bu arada burada bir e, şey var. Duşakabini var. Ve şuradaki kapıdan da işte tuvaleti görebiliyoruz. Şöyle baktığımız zaman tuvalet sağ tarafta, yine hemen sonrasında duşakabin ve sonrasında da giyinme odası. Sol tarafta da el yıkama yeri, lavabo, küvet ve lavabo olmak üzere. Yukarıda da bir tane penceresi var. Aydınlık olsun diye. Güneş girsin, biraz da bir nebze olsun. Şimdi buradan çıkıyorum ebeveyn odasından. Geldiğimiz yer şurasıydı ve buraya bir adet merdiven altına şöyle bir mahzen yapmışlar. Buraya bir e, şarap dolabı koymuşlar. Bu şekilde şaraplık gibi yapmışlar. Cam bir kapı koymuşlar. Arzu eden ayakkabılık da yapabilir <laughs> ya da depo alanı. Bu evde şarap yeri gibi yapmışlar. Şimdi girdiğimiz yer burasıydı biliyorsunuz. Burası yemek alanıydı. Şöyle geldiğimizde tekrar burada bir adet odamız var. Odaya gelmeden önce şuradaki depo alanını da size göstereyim. Yine beş raflı bir depo alanı. Burada bir misafir odası ya da çocuk odası olabilir ve yanında da tuvaleti var, banyosu. Bu odanın kullanacağı tuvalet banyo şu şekilde burada. Odamız da burada. Şöyle söyleyelim. Hemen girelim. Ve tek camı var. Bir adet kıyafet dolabı var. Kapaklarını kapatalım. Whoops. Evet. Şöyle, bu oda çok kocaman değil. Yani sadece queen size olduğunu düşündüğüm bir yatak konmuş ve e, çok başka bir alan yok açıkçası. Dediğim gibi misafir odası olabilir ya da e, çocuk odası olabilir. Buradan şöyle geri geliyorum. Tekrar şöyle ebeveyn odasını geçeceğim. Burası ebeveyn odasıydı. Şuradan dışarı çıkmıştık. Burası salon. Şu tarafta e, bir bonus oda var. Bu bonus odaya çıkalım önce. Burayı halı yapmışlar bu arada.
Yukarı çıktığımızda bir kapı var. Bu kapı bonus odanın kapısı. Bunu açalım. Kapılar yine açık gri söylemiştim. Buraya bir L koltuk koymuşlar. Televizyon, dolap, sehpa. Şuraya bir masa, yüksek sandalyeler. Yine şarapla dekore etmişler. Şaraplıklar, bir masa, bistro masa gibi yüksek bir masa. Artık burayı ne olarak kullanmak isterseniz bir e, film odası olabilir, oyun odası olabilir, bir e, genç odası olabilir, yatak koyabilirsiniz. Çünkü burada bir, şurada bir kıyafet dolabı var. Odası daha doğrusu bayağı geniş. Kıyafet odası var, giyinme odası ve şu tarafta da, şu geldiğimiz kapıydı bu arada. Şu tarafta da buranın banyosu var. Dolayısıyla burada e, rahatlıkla bir misafir ağırlanabilir ya da uzun böyle bir e, işte misafirli, partili gecelerde vesaire burası kullanılabilir. Tek sıkıntı işte mutfaktan böyle bir şey getir götür yapmak isterseniz aşağı inmek zorunda kalıyorsunuz. Merdivenleri kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Ama onun dışında bir dediğim gibi genç odası vesaire yapmak isterseniz bence genç de mutlu olur. <laughs> Anne baba da mutlu olur onu bu şekilde böyle ayırdığı için diye düşünüyorum. Buraya bir tane işte yatak, belki işte ne bileyim çalışma masası olabilir. Ee, yani bir sürü şey koyabilirsiniz artık, belki gencin e, ilgi alanına göre bir şeyler konulabilir. Dolayısıyla e, kendi tuvaleti ve kıyafet e, odası, giyinme odası da olduğu için bu gencimiz burada mutlu olacaktır <laughs> diye düşünüyorum. Burada bir e, dolap daha var. Orası klima ünitesinin olduğu yer. Buradan şimdi tekrar aşağıya ineyim bu bonus odadan. Bonus odanın hemen sağ tarafında şöyle geçelim. Burada şöyle küçük bir alan var. Burası e, depo alanı olarak bir dolap yapılmış ve şurada da e, çamaşır makinesi ve kurutucunun olduğu alan var. Burası da garaja çıkan kapı. Şöyle garajı iki buçuk araba gibi düşünebilirsiniz. İki büyük araba, bir de golf kart için küçük bir yeri var. Aynı zamanda burada şöyle bir odacık var. Bu kapıyı açtığınız zaman da minik bir odası var. Yani e, ıvır zıvır işte kolidir, bavuldur, her şeyi oraya koyabilirsiniz. Böylece garajınız daha derli toplu durur. Şöyle buradan hemen kapatalım.
Evet, kapattık ve çamaşırlıktan çıkıyoruz. Burası salon. Evet, şimdi bir tek yer kaldı. O da şu merdivenden çıkıp iki tane odayı size göstereceğim. Buradan da şimdi tekrar hemen yukarı çıkıyorum. Çok merdivenli bir ev. Burası halı bu arada. Ee, şurada bir odamız var. Böyle pembe yastıkların olduğu bir oda. Yine çok aşırı büyük değil ama nispeten en azından e, balkonu var. Mesela öyle bir güzelliği var ve aydınlık balkon kapısından gelen ışık dolayısıyla ve e, göl manzarası var. Çok güzel. Bir adet kıyafet dolabı var. Onu da şöyle kapaklarını kapatayım. Evet, kıyafet dolabı. Buradan e, merdivenden çıkar çıkmaz bu arada hemen şuraya da şöyle bir boş bir alan var. Buraya bir masa koymuşlar. E, çok güzel bir ofis alanı gibi yapmışlar. Aslında benim çok hoşuma gitti şu dekor. Saat koymuşlar, dünya haritası vesaire. Hoşuma gitti. Burada e, bu yukarıdaki iki odanın kullandığı banyo ve tuvalet var. Şöyle küvet olarak. Ondan sonra diğer oda da burada. Önce onu göstereyim. Bu da diğer oda. Burası yani çocuk odası olarak bu iki oda kullanılabilir. Çocukların yaşlarına bağlı olarak. Benim çok tercih edeceğim bir e, plan değil bu. Açıkçası iki tane küçük çocuğu olan bir aile olarak. Ama tabii ki mutlaka bir alıcısı olacaktır. Bu odaya gelmeden önce sol tarafta yine klimanın olduğu bir e, alan var. Bir de şurada bir depo alanı var. Depo alanlarının olduğu, saklama yerlerinin olduğu yerleri çok seviyorum tabii ki. Çünkü gerçekten ihtiyaç oluyor. Bu şekilde dekore edilmiş. Şimdi tekrar şuradan aşağıya iniyorum. Ve artık evimizden çıkacağız. Burada salon. Şöyle döneyim. Yine şarap mahzeninin olduğu yerden. Şurada da yemek alanı vardı. Buradan tekrar çıkış yapıyorum. Hemen planımızı da gezelim. Girişimizi şuradan yapmıştık arkadaşlar. Hemen sol tarafta bir yemek alanı vardı. Yemek alanından mutfağa girmiştik.
Ada yok, L şeklinde bir mutfak demiştik. Daha sonra salona girmiştik. Salondan şöyle hemen köşesinden bahçeye çıkmıştık. Biraz bahçeyi görmüştük. Tekrar geri girip şuradan ebeveyn odasını görmüştük. Ebeveyn banyosunu, hatta e, giyinme odasının da banyonun içinde olduğundan bahsetmiştik. Daha sonra buradan çıktık ve şurada merdiven altındaki bir e, şarap mahzenini görmüştük. Hatta burada da storage olarak yazmışlar. Daha sonra alt kattaki bir misafir odası ya da çocuk odası olarak kullanılabilecek odada gezmiştik. Ve e, bu odadan çıktıktan sonra tekrar salona gelip şurada bir merdiven vardı. Bu merdivenden bonus odaya çıkmıştık. Bonus odanın da farklı planları olabilir. Siz nasıl isterseniz, evi aldığınızda nasıl yaptırmak isterseniz o şekilde yaptırabiliyorsunuz. Daha önce de bahsetmiştim videolarımızda. Burada merdivenden çıktığınız zaman yani şöyle bir plan olabilir, şöyle olabilir, şöyle olabilir. Bizim gezdiğimiz şu ortadakiydi. Merdivenden çıktığımızda sol tarafta bir tuvalet, banyo, şurada bir klima ünitesi, şurada da giyinme odası vardı. Ve kocaman bir bonus oda burada nasıl kullanılır, ne yapılır diye hatta üzerine konuşmuştuk. Daha sonra merdivenden inip şöyle hemen merdivenin yanından e, laundry yani çamaşırhanenin olduğu yere gitmiştik. Çamaşırhanenin olduğu yer şu taraf gördüğünüz gibi ve sonrasında da garajı görmüştük. Buradan çıktık ve geri geldiğimizde şurada bir merdiven var. Yine salona bağlanan şu merdivenden çıkıp ikinci kata çıkmıştık. İkinci katta da üç ve dört numaralı odaların olduğu yeri görmüştük. üç ve dört numaralı oda aynı zamanda bu ikisinin kullanacağı banyo, tuvalette burasıydı. Hatta şurası da bir boş alandı. Benim çok hoşuma gitmişti dekoru. Daha sonra merdivenlerden inmiştik. Şöyle ve tekrar şarap mahzeninin yanından dışarı çıkmıştık. Evet arkadaşlar, önce evi gezdik. Daha sonra da her zamanki gibi plan üzerinden gittik. Şimdi biraz rakamlardan bahsedeyim ve bana ne kadar uygun bu evin yapısı, planı, onlardan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle yüz ölçümlerinden başlayayım. Yaşam alanı olarak iki yüz kırk metrekare bir yaşam alanı var. on dokuz metrekare bir bonus oda, kırk yedi metrekare garaj ve on iki metrekare balkon. Toplamda üç yüz on sekiz metrekare bu evin tamamı diye düşünebilirsiniz. Bu evin baz haliyle, yani, e, herhangi bir ekstra, e, eklemedikten sonra diyeyim, eklemeden önce diyeyim hatta, e, dört yüz altmış beş bin dolara satılıyor baz hali. Ama bu ev bu haliyle, yine hangileri ekstra birazdan bahsedeceğim. Bu ev bu haliyle altı yüz elli bin dolara satılıyor.
Yaklaşık iki yüz bin dolar kadar yenileme var, değişiklik var bu evin içerisinde. Mesela bonus room, bonus oda zaten başlı başına kırk bin dolar gibi bir masraf. Eğer siz bonus room istemiyorsanız altı yüz elli bin dolardan kırk bin dolara düşebilirsiniz. Ya da televizyonun altına bir e, şömine görüntüsü koymak isterseniz bu ekstraya giren şeylerden bir tanesi. Ya da kapıların renkleri olabilir. Bu ebeveyn odasındaki duşakabinin içerisinde mesela bir oturma yeri yapmışlar. Bank gibi bir şey. O bile ekstra yani. Ya da merdiven altındaki mahzen, şarap mahzeni boş olarak alırsanız e, ücret ödemiyorsunuz. Ama buraya bir işte buzdolabı koyalım, değişik işte taşını döşeyelim vesaire derseniz bu da yine ekstraya giriyor. Bu evde bu tarz ekstralar var. Dediğim gibi bu haliyle altı yüz elli bin dolar ama baz haliyle almak isterseniz dört yüz altmış beş bin dolar. Aidat da yine daha önceki videomda bahsettiğim gibi zaten aynı yerde oldukları için aylık iki yüz altmış beş dolar e, aidat var diyebiliriz. Gelelim bana ne kadar uyuyor bu evin planı, e, onu anlatayım. Yine bir önceki videomdaki e, evle aslında aynı fikirlerim. Küçük çocuğum olduğu için merdivenli ev konusunda biraz tereddütlüyüm. E, bir kere bonus odayı zaten nasıl değerlendireceğim konusunda hiçbir fikrim olmadığı için bonus oda tercih etmiyorum. Onun yerine alt katta bir oda olmasını, bir oda daha olmasını tercih edebilirim. Ama dediğim gibi merdivenle çıkılan bir bonus oda benim hiç işime yaramayacak. Dolayısıyla tabii ki her zaman söylediğim gibi bu tarz, bu planı seçecek aileler de vardır mutlaka. Ama benim kendi aile yapıma şu anda uymuyor. Ama aşağıda bir tane oda olması güzel. Ya misafir odası ya da çocuk odası olarak kullanılabilir. Ee, yani ben mesela o ev şu anda benim olsa bonus odayı zaten istemem. Ee, aşağıdaki odada kızları tek e, bir odaya koyabilirim. Kendim de ebeveyn odası da en azından aynı katta olsun olalım diye çocuklarla aşağıdaki odayı çocuk odası yaparım. Ebeveyn odası da zaten alt katta. Üst kattaki odaları da misafir odası yaparım. Ama dediğim gibi misafirlerimin de merdiven in çık yapmasını istemeyeceğim için e, çok katlı ev e, sevmiyorum, düşünmüyorum şu anda, öyle söyleyeyim. E, bir de şöyle bir şey var. Mesela benim arkadaşlarım var. Onlar da hep e, çift katlı ya da işte triplex olsun istiyorlar. Onun nedeni de bize anlattıkları kadarıyla e, en güzel yanı misafir geldiği zaman işte e, toplama derdin olmuyor. Ay işte odalar göründü vesaire derdin olmuyor. Odaların dağınıklığı yukarıda kalıyor. Aşağıda sadece salon, mutfak derli topluysa misafiri e, ağırlayabiliyorsunuz rahatlıkla. Hiç endişelenmenize gerek olmuyor odalar hakkında.
Aynı zamanda mesela geç bir saatte çocuklar yukarıda uyurlarken size misafir gelirse aşağıda ağırlamış olacaksınız. Salonda ya da mutfakta ya da yemek alanında ve çocuklara da çok fazla ses gitmeyecek. Onlar rahatsız olmayacaklar. O anlamda güzel. Ya da salonda yüksek sesli biraz e, film vesaire izlediğinizde çocuklar üst katta uyurlarsa e, daha az rahatsız olacaklar gibi artıları olabilir. Böyle düşünen aileler de olabilir. Ama dediğim gibi benim gibi işte çocuklar uyanıp da anne babalarının yanına gelmek isterlerse merdivenli ev çok cazip olmuyor açıkçası. Çünkü evimiz de yine aslında daha önceki evlerimize benzer fiyatlardaydı. Ee, biliyorum yorumlarda görüyorum daha uygun ev fiyatları istiyorsunuz ya da kiralık ev fiyatları yazanlar oluyor. Onlar üzerine de çalışıyorum arkadaşlar. Bundan sonraki e, evlerimiz inşallah biraz daha e, uygun fiyatlı olacak. Takipte kalın. Yorumlara lütfen e, ne düşünüyorsunuz bu evler hakkında ya da daha sonraki videolarım neyle ilgili olsun, nasıl olsun, neler görmek istiyorsunuz onları yazabilirsiniz. E, aynı zamanda yine bu plan size ne kadar uyuyor, siz ne düşünüyorsunuz mobilyalar ve dekorasyonla ilgili olarak bunları belirtebilirsiniz. Ee, kanalıma abone değilseniz lütfen abone olunuz. Instagram'dan da beni takip etmek isterseniz Amerika'nın Aslı, Amerikanin Asli olarak takip edebilirsiniz. Ee, oradan da böyle günlük hayatımıza dair şeyler paylaşıyoruz. Ee, daha aktif olarak paylaşıyoruz hatta. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.